Hepinize merhaba. Umarım şu an sesim iyi geliyordur. Ekstra biraz kalın çünkü boğazım bir tık kötü. Ama durumlar fena değil. Şimdi bugünkü video gün 15. Pazar gecesi, artık pazartesi oldu. Durumlar iyi gidiyor. Fakat 10.000 dolara ulaşılabilir mi emin değilim. Çok umurumda mı o da değil. Çünkü size göstermek istediğim bir şey var. Şimdi burada bu benim 2022 Eylül gelirim. 350. Koca bir ay. Zaten o zaman çalışmıyordum bir yerde, şirkette falan. Sonrasında mesela 2023 ve böyle bir sürü ay var. Anladın mı mesela? Baya baya böyle bir ay var. Mesela Ağustos 31 900 dolar. Şimdi peki buradaki mesaj ne? Mesaj şu. Freelance'e başlayacaksanız, tamam mı? 101. Girişimcisiniz artık. Siz bir yazılımcı değilsiniz, grafik tasarımcı değilsiniz. Bir girişimcisiniz. Freelance self-employed'dır. Self-employed nedir? Taksici gibi düşün. Taksiye çıkmazsan para kazanmazsın. Para kazanmazsan sıkıntı. Saçların beyazlar, kilo verirsin, konuşamazsın, nefes darlığı yaşarsın vesaire vesaire vesaire. Şimdi freelance'de ve girişimcilikte, tamam mı? En önemli şey <clears throat> stresle başa çıkmak aslında. Yani çünkü mesela 300 dolar kazandığın ay ne yapacaksın, anladın mı? Onun stresini, hani onu yönetmeden bir sonraki üste çıkamazsın. 900'ü yapamazsın. 900'ü yönetemeden, çünkü yeterli değil. 900'ü yönetemeden resmen düşünüyorsun bu şekilde, hani nasıl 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 diye. Yani her gün, tamam mı? Pazar gecesi hastayım. O kadar çok hasta değilim ama mesela yatıp dinlenebilirdim. Bugün pazar ya diyebilirdim. Ama öyle olmuyor. Anladın mı? Yani öyle bir şansın olabilir. Kendini tanıyabilirsin. Bu normal bir şey. Ama istesen de yapamıyorsun. Şimdi freelance'e başlamak istiyorsanız, tamam, artıları da var, eksileri de var. Şirkete girmenin de artıları var. Şirkette çalışmanın eksileri de var.
Burada nasıl bir karakter olduğunuza, nasıl bir hayat istediğinize bağlı. Ben özgürlüğüme düşkün biriyim. Ben istediğim zaman istediğim yere gidebilme hayali olan biriyim. Ve benimle birlikte bu insanların yaşamasını istiyorum. Mesela istediğim zaman arkadaşlarımı alıp yurt dışına gidebileyim. Anladın mı? Mesela bunu istiyorum. Ne bileyim, kız arkadaşımla istediğim zaman istediği yerde kalabileyim. Otelde, cartıydı, curtuydu. Ha, bunun için gerek saçlarım beyazlar, gerek şuradaki şuraları sürekli yolarım. Ondan sonrasında kilo veririm, ağzımda yaralar çıkar. Yani hiçbir şey bedava değil. Anladın mı? Ya demek istediğim bu. Bu videonun genel konusu aslında bu. Hani stresli bir sürece gireceksin. Zaten yazılıma girdiysen veya bu alana girdiysen, özellikle yazılım diyorum da genel olarak freelance ve girişim şeyini gireceksen yani muhtemelen ilk birkaç senen çok çetrefille geçecek. Çünkü mesela girişimcilere sorun, mutlaka vardır. Mesela şehrinizdeki teknokente falan gidin. Oradaki bir şeyle, founder'la falan şey yapın. Ciddi anlamda founder ama. Yani şu ankiler, şu an bir sürü founder. Ben de founder'ım da hiç şey değil yani. Gidin mesela sorun. İlk 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl kimisi mesela hiç para yapmaz. Üstüne her gün para kaybeder. İlişkileri biter. İşte aile hayatları sıkıntıya girer. Ama bu hani girişimciliği ve olayı tatlı yapan bir şey var. Anladın mı? Bazı insanlar farklı yani hani farklı bir kafa bu. Hani bunu yaşamayıp 9-5 yaşayıp çok güzel eğlenebilirsin de. Böyle bir şey de var. Ama dediğim gibi ne kadar çok riske ediyorsan o kadar çok artısı sonunda gelebilme ihtimali oluyor. O da %100 değil. Yani burada freelance'in güzel yanları çok var. Özellikle alaylıysanız freelance bir tık daha sizin için daha doğru. Çünkü Türkiye'de üniversitenizi takacaklar maalesef. Ama alaylıysanız, kendinizi geliştirmeye kafanızı taktıysanız, ciddi anlamda buna obsesif bir şekilde kafanızı taktıysanız her gün daha iyi diye, freelance sizin için daha iyi. Belki 6 ay bir şey yapamayabilirsiniz ama 7. ay güzel bir vurgun yaparsınız. Ha, bu da göreceli bir şey. Çünkü mesela ben dönüp mesela bakıyorum. Evet, mesela 300 dolar kazandığım ayları ben hatırlıyorum. Ve biz bazı ayları 3'e bölüyorduk yani, anladın mı? Kişi başı 100-150 dolar geliyordu ve bir ay geçineceğim. Ben mesela full makarna yiyordum o dönemler. Hatırlıyorum yani. Mesela ilk defa bir kış çok rahatım. Yani hiç düşünmüyorum. Ondan sonra faturaymış, çarpmış, şurmuş. Ama onun öncesindeki kışları da hiçbir zaman unutmuyorum. Yani Herhangi bir şeye başlayacağınız zaman ne kadar risk alıp almayacağınızı bir oturup konuşun kendinizle. Anladın mı? Çünkü yani bazı insanlar için doğru olmayabilir, kaldıramayabilirsiniz. Önemli olan freelance'de ve girişimde yani kendi deneyimimce bir stresle başa çıkma. Bu çok önemli bir şey. Yine çıktı. Ondan sonrasında iki, daima B, C, Z'ye kadar plan olması. Alternatif yolların olması, anladın mı? Mesela bir yatırımcı ile görüşürsün, yatırım alamazsın, hemen başka bir şey bulman gerekir. Çünkü para gerekir, anladın mı? Ay sonunda fatura ödemen lazım. İnsanların maaşını vermen lazım. Bir sürü şey var. Yani girişimcilikte bu ve freelance'de de bu aynı şekilde çok önemli bir şey. Ve üçüncüsü mentali korumak. Cidden ama mentali korumak en önemli şeylerden bir tanesi. Mentali koruyamadığın anda zaten bitiyorsun. Yani en dibe gidiyorsun. Hani oraya gitmiş birisi olarak söylüyorum. Zor. Ama oradan çıktıktan sonrası yani önünde hiçbir şey durmuyor. Mesela bu ayki seri olmasa bile bu kanalın tek bir amacı var. Alaylı biri olarak hiç üniversiteye gitmedim. Yani bir tane diplom vardı, Telegram kanalından aldım. Şurada zaten çürüyor. CV'mde falan da yok. Ondan sonra yani yapılabiliyor arkadaşlar. Bunu göstermek. Alaylı biri. Kendi kendime geliştirdim. Başka hiçbir şey. Bootcamp'e falan katılmadım. Param yoktu çünkü. Net bir şekilde. Param olsaydı belki katılırdım. Olabilir. Ama yapılıyor. Yani tek başına oturup sadece birkaç arkadaş bul kendine. Hani bak ben buna meraklıyım. Sen de meraklı mısın deyip başlayın. Oluyor. Ciddi anlamda oluyor. Şu an başladığım insanlara bakıyorum. Yani çok iyi konumlara geliyorlar. Ve biliyorum ki her geçen gün daha iyi konuma gelecek. Yani bir sene mesela şu an bu ay bu 10.000 dolar yapamadım ya. Ben net bir şekilde söylüyorum. Net bir şekilde son çeyreğe giriyoruz zaten. Ekim, Kasım, Aralık. Son 3 ay. Son düzlük yani. Eminim ki ben Aralık'ı onu 10.000 dolarla kapatacağım. Çünkü kendimi tanıyorum. Mesela bu ayın oturacağım, her gün analiz edeceğim. 30 gün, 31 gün ne kadarsa her gün analiz edeceğim mesela. Başvurduğum işlere bakıyorum hani, anladın mı mesela, hani obsesif bir şekilde şey yapıyorsun. Bunları analizliyorsun. Ha mesela basket, mesela ben yazılımdan önce basket oynuyordum. Mesela 11 senelik bir basketbol geçmişim var. Bizde bu şekilde mesela hani maç yaptın, maç yapacaksın, adamı izlersin, analiz yaparsın. Satrançta da böyle. Hani Ama en önemlisi kendinize zaman tanıyın. Ve yani şey deyin hani bu lavuk yaptıysa ben de yaparım. Hatta birisi yorum atmıştı 2 sene önce benim çok kötü kodumla şey yapmıştı falan. Ki bok gibi de yazıyorum ben ciddi anlamda. Hani o kadar çok wow, elegant bir kod yazmıyorum. Yazmam da, beni tanıyan arkadaşlarım bilir. Yani yazmam. Benim yazdığım kod sadece çalışır. Sonrasında onlar düzeltir. Yani yaparlar üstüne bir şey. Umarım bu seri sizlerin için iyi gidiyordur. Bu serinin tek bir amacı var. Yani sıfırdan doğru düzgün ciddi anlamda hani bir dünya disleksi problemi, ADHD, carçurtu olan birisi de ben yapılabildiğini, yurt dışına bu işlerin yapılabildiği ve hiçbir şeyin imkansız olmadığı, istediği zaman gezebildiği, ne bileyim, Upwork'ün bana postlarıma yorum atması, ne bileyim kendi platformumuzu açıyor olmamız. Anladın mı? Bunların hepsi mesela sıfırdan yani. Hani bu, yani şu an mesela bakıyorum. Yani bu saçlar beyazladı. Okey, iyi, iyi. Anladın mı? Çünkü biliyorum ki bak 24 yaşındayken ben 30 gibiydim. Şu an 26 yaşındayım. Bir tık daha 28 bandındayım. 28 olduğumda 20, 26, 25 olacağım. Çünkü para biraz sağlığa falan bakıyoruz. Bakacağız yani. Bir tık daha kilo alacağız. Bir tık daha güzel fiziğimiz olacak. Yani bunları görebiliyorum. Ama nereden geldiğimi bildiğim için. Hani o yüzden umudunuzu koruyun. Bu en önemli şey. Kimse size hiçbir zaman umut vermeyecek. Vermesine izin vermeyin. Yani kendi kendinize umut verin. Başkasının sonrasında hayal kırıklığı olur arkadaşlar. Ama kendi kendinize bir umut verirseniz onun adı hayal kırıklığı olmaz. En azından benim kitabıma göre. Dikkat edin kendinize. Bu video bu kadardı. Ha bu arada bugün 6 saat mesai attık. Ondan sonrasında 1200, 1200, 2000. Şu an işte total kasamız 3000 dolar. Bugün de zaten 3000 dolar diye post atmıştım. Ondan sonra tamamen title olsun diye 3000 dolar. Yarın da bir 6-7 saat mesai gireceğiz. Bir gün ardışık bir şekilde gidiyoruz. Her şey yolunda. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederim destekleriniz için.